Bonjour, bienvenue sur ma chaîne et ma vidéo. Si c'est la première, je suis Ecre Ay. Ecre Fransızca dersi öğrenmeye mi başlamış ne? <laughs> Arkadaşlar, Fransızca ders alıyorum okulda seçmeli olarak. O yüzden böyle kendimi ufak ufak Google Translate'ten dedim biraz böyle bir şeyler bakayım. Daha yeni başladık tabii ki de sıfırdan. Fransızca bilmiyorum, İngilizce biliyorum. Sıfırdan böyle bir Fransızcaya giriş yaptık. Ben de hazır böyle hevesliyken bir şeyler bakayım dedim. Ama telaffuzu o kadar zor ki. Böyle onun böyle bir boğazım, gırtlağım, ağzım falan alışması gerekiyor o kelimelere. Böyle yavaş yavaş oturacak bir dil yani. Bugün hep birlikte ders çalışıyoruz. Uzun zaman sonra bu vlogları hepiniz çok özlediniz biliyorum. Ben de o enerjimi topladım ve artık size bu videoları çekiyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şu an bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizin yaptığınız etkileşimler, abonelikler bana enerji veriyor ve istediğiniz videoları çekebiliyorum. Bugün tekrardan uzun bir süre sonra ben de ders çalışacağım. YKS'den sonra çok bunalmıştım, bırakmıştım ve artık geri dönme zamanı, şöyle bir toplanma, silkelenme zamanı. Eğer sizler de çalışmaya yeni yeni başlayacaksanız benimle bu videoda enerji, motive bulabilirsiniz. Sıcacık kahvemi yaptım. Böyle kendime de biraz estetik bir ortam oluşturdum. Defterime de yapılacakları yazdım. Üniversitem gayet güzel gidiyor. Derslerimiz yoğun bir şekilde başladı. Geçen hafta derslere başlamamıştık. Bu hafta derslere başladık. Ben de bu haftanın tekrarlarını ve yapmam gereken bazı şeyleri yapacağım. Ödevlerim var. Öncelikle notlarımı tazelemem gerekiyor. Notları defterime yazmıştım. Fakat iPad'e tutacağım. O yüzden buradan iPad'e hani onu kavrayarak geçirmem lazım. İlk öncelikle onu yapacağız. O zaman fazla uzatmadan hemen başlayalım.
YKS tayfaya çoğu videomda bahsettiğim 345 All Star'dan bahsedeceğim yine. Beni bilmeyenler için YKS 2025'te 4000 sıralama yaptım. Ve şu an Marmara Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okuyorum. Arkadaşlar 345 All Star'ı hala bilmeyenler varsa 345 All Star bir konu anlatım platformu. Ve bu konu anlatım platformunu satın aldığınızda sizin evinize böyle devasa bir koli geliyor. Yan tarafa görselini koyacağım. Ben bunu geçen sene çok detaylı bir şekilde açıp inceledim. İçerisinde tam olarak 31 adet konu anlatım kitabı ve 31 adet de veri bankası var. Soru bankası değil. Çünkü sorular önemli değil, verim önemli. Bunu YKS 2005'ten anlıyorsunuz. Peki neden All Star başka bir şey değil? Arkadaşlar All Star'da seviye seviye anlatımınız var. Detay anlatım, özet anlatım, işte eğlenceli anlatım. Siz bir dersten çok işte anladıysanız o konuyu ama yine de böyle tekrar etmeniz ufak noktalar varsa açın özet videolarını. Ders sıfırdan öğreniyorsunuz. O konuyu bilmiyorsunuz işte matematikte temel kavramlar. Açın detaylı anlatımı. Ha ben ispat istiyorum, derece istiyorum. Biraz da şöyle ispat olsun, aklımdan çıkmasın. İspatlı anlatımda yer alıyor Mustafa Yağcı hocamdan. 345 All Star'ın bu gibi ayrıcalıkları var. Ve aklınıza gelebilecek neredeyse bütün böyle hani kral dediğimiz, babacan dediğimiz öğretmenler de orada. Benim zamanında çok dinlediğim Eyüp Boncuk, işte Betül Biyoloji, onun dışında Rüştü Hoca gibi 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 bir sürü öğretmenimiz yer alıyor içinde. Kitapların kalitesi ise dürüst oluyorum gerçekten 345 All Star'ı duymayan bilmeyen yoktur. Ben gerçekten çok seviyorum kalitesini, o yüzden anlatmaya bile gerek duymuyorum. Sorularını da ÖSYM'ye en yakın bulduğum yayın 345 yayınları. Benim sene içinde girdiğim TYT denemelerinde yaptığım yaklaşık neti en yakın sanırım 3-4-5 yayınlarıydı. Denemelerini de oldukça takip edip geçen sene sık sık giriyordum. Soru kitaplarının tamamının çözümlerini platformdan ulaşabiliyorsunuz detaylı bir şekilde. Ve ayrıca bir konuda konu eksiği değil de soru çözümüne ihtiyacınız varsa o konunun soru çözüm videolarını da izleyebiliyorsunuz detaylıca ÖSYM tarzı falan. Ve hemen şunu da söylemek istiyorum. Ecre 10 koduyla şu an alımınızda tam olarak 5000 TL indirim var. Kesinlikle almayı düşünüyorsanız bu kodu kaçırmayın. Bir de şu anda arkadaşlar 345 All Star'ı satın aldığınızda bir ay Baykuş Mentörlük'ten koçluk ücretsiz şekilde satın almış oluyorsunuz. Bu şekilde bir ücretsiz hak tanıyorlar bir ay. Böylece koçluk sistemi nasıl hani tanıyıp anlayabilirsiniz ya da isterseniz devamını da getirebilirsiniz. All Star bu şekilde. Siz diyorsanız ben biraz daha böyle kendime özel bir platform, aynı seni her şekilde kendini çekecek bir platform arıyorsan 345 All Star bir bak derim. İyi çalışmalar.
Şimdi notlarımı tazeledim. Gayet güzel oldu. Böyle anlaya anlaya, o dersi hatırlaya hatırlaya yazmaya çalıştım. Bence verimli oldu. O şekilde düşünüyorsam öyledir. Sonrasında Fransızca. Tabii ki videonun başında neydi o şovlar öyle <laughs> falan. Fransızcaya başlayacağım. Fransızca'da işte daha şu an alfabeyi öğrendik ilk dersten. İşte merhaba, bonjour, işte görüşürüz falan filan. Bu tarz böyle daha giriş kelimelerini öğrendik. Kiraz vardı. Kiraz da cerise. Cerise mi? Nasıl okunuyordu o? Cerise. Cerise. Öyle bir şeydi kirazda. Neyse kirazı da öğrendim. <laughs> Onların hepsini tekrardan not alacağım. Bayağı eğlenceli, Fransızca seviyorum. Onun böyle konuşma şeklini de seviyorum. İngilizceyi sevdiğim gibi. Bazı böyle dillere hani sevginiz olur ya, konuşması, dinlemesi. Hani karşımda biri onu konuşsa saatlerce dinlerim gibisinden. Fransızca da bayağı hoşuma gidiyor. O yüzden Fransızcayı seçtim. Bakalım başlayalım. Zor bu arada bence. Yani tabii ki başladığım için bir dili öğrenmek her zaman başlangıçta zordur. Temel atıyoruz. O zaman hemen şimdi Fransızca çalışmaya geçelim.
Bonjour. Ben Fransızca çalışmamı bitirdim. <laughs> Yeni kelimeler öğrendikçe onları da söyleyeceğim, merak etmeyin. Fransızca çalışmamı bitirdim çok şükür. Alfabemizi yazdık böyle. Hoca derste tahtaya alfabe yazınca kendimi o kadar şey hissettim ki böyle garip yani, birinci sınıfa döner gibi. Neyse güzel notlarımı tekrarladım. Zaten şu an pek bir şey öğrenmedik. Alfabe, işte günaydın, iyi akşamlar, görüşürüz falan sıfırdan. Onları not ettim. Çalışmam da bu şekildeydi. Şimdi ise yeni bir tane klasiğe başlamak istiyorum. Bir tane klasik kitaba başladım. Şu an ismini vermeyeceğim. Tam beni sarmadı böyle. Sürekli başladım. Başındayım böyle, ne kadar okudum? 40 sayfa okudum. Aslında fena da okumadım ama. Bir böyle şey olamadım kitaba ya. Beni alıp götüremedi o kitap. O yüzden şu an dünya klasiğinden ziyade bir tane Türk edebiyatı klasiklerinden kitap seçmek istiyorum. Çünkü ne bileyim yani ikisinin de tadı o kadar farklı oluyor ki. Yani okumuyorsanız da okuyun, okuyorsanız zaten anlamışsınızdır. Şimdi hemen Türk edebiyatı klasiklerinden bir kitap seçeceğim ve onu okuyacağım. YKS'ye çalışırken hani bir an önce yapmak istediğim şeyler arasında da şu artık test kitaplarından kurtulup kitap okumak vardı. Çok şükür bugün o basit hayalimi, o zaman hayal olan şeyleri gerçekleştirebiliyorum. Ve siz de emin olun şu an o düşlediğiniz, yapamadığınız, fedakarlık ettiğiniz şeyleri sınav sonrası elde ettiğiniz o güzel başarıyla, o gelen enerji ve gururla yapacaksınız. Bu da buradan bir motivasyon olsun. Çünkü bu dönemler bile benim böyle kendimi sürekli sorguladığım, Ece olmayacak mı acaba ya da nasıl olacak, nasıl bir yol çizeceğim, çıkacağım bu işten dediğim çok çok zamanlar oluyordu. Kendinizi yalnız hissetmeyin, herkes böyle. Bu durumlardan güçlü psikolojiyle çıkanlar ve sınavda da bu performansı sergileyenler bu sınavı kazanıyor. Şimdi kitabımı seçmek için şöyle minik bir kütüphaneme geldim. Oradan hemen kitabımı seçelim. Ya böyle kütüphane yapmak, ben buna kütüphane diyorum. Yani baya böyle hayalimdi kitaplığım olması. Ama böyle olması yani çok çok hoşuma gidiyor. Mutlu olduğum anlaşılıyor herhalde. Hemen buradan bir tane Türk Edebiyatı klasiklerinden seçelim. Bu arada Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabını okumadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Benim en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Okuyabilirsiniz. Hatta şurada duruyor. Şurada duruyor arkadaşlar. Aşk-ı Memnu Işık Sevdi. Bu kadar uzun bir kitabı şu an başlamak istemiyorum. Çünkü İstanbul'a giderken metrolarda, arabalarda çok kalın kitap taşımak gerçekten yoruyor. Ya Kindle gibi bir şey alabilirim ya da bilmiyorum ya. Kitaptan kitap okumayı seviyorum ben. Gönül Yer Değirmeni, bunu da okudum. Sefaleti okumadım mesela. Emine Semiye'nin Sefalet adlı kitabını okumak istiyorum. Bu kitabı hiç okumadım. O yüzden buna başlayacağım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ders vlog videom hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaten bunu duyuyorsanız şu an izlemişsinizdir. Yorum olarak hiçbir şey bırakmayacaksanız da en azından bir tane böyle kırmızı kalp emojisi bırakabilirsiniz. Ya da bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz mi? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Ben de bu şekilde anlamış olurum. Instagram hesabım ecre.ay. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Orada her gün aktifim. YouTube'a 2-3 günde bir video atıyorum diyelim ama Instagram'da her gün aktifim. Daha yakından iletişim kurabiliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Au revoir. Görüşürüz.